Bugün yine sanal gerçeklikte bir doktor oluyorum ve hastalarımın hayatlarına dokunacağım. Evet, önlüğümü de giydim. Evet, nedir şikayetimiz? Beyefendi, beyefendi nedir şik- beyefendi söylesenize şikayetiniz ne? Ne oluyor oğlum? Oğlum ambulansın kapısını kapatın. Lan eşyalar düşecek. Allah kahretsin ya, her şey düştü. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir doktor her halükarda hastalarını iyileştirmelidir. Şimdi burada bir kalp var minicik. Ee, muhtemelen bu kalbi sana takmamız lazım Muhittin. Muhittin benimle kal oğlum. Benimle kal, pes etme. Şimdi şu şekilde hastalarımızın kaburgalarını kırmamız gerekiyor kalp ameliyatlarında. Sevgili doktorlara da izletin bu videoyu. Evet, kaburgaları açmamız lazım ki kalbi çıkaralım değil mi? Başka türlü nasıl çıkaracağız? İki yandan da şöyle kırmamız lazım. Ulan ambulans yavaş git, yavaş git. Evet, gördüğünüz üzere ellerim gayet sabittir. Evet, doktor olmak istiyorsanız zaten ellerinizin sabit olması lazım. Şimdi bu bunu kapatamadığımız için ben bunun sesinden rahatsız oluyorum. O yüzden git sen. Evet, kurtulduk. Şimdi e, hastamızın kaburgalarını atabiliriz. Şimdi siz diyorsunuz ki o kaburgaları neden attın şimdi? Adamın göğsünü nasıl kapatacağız? Ama böyle şeylere gerek yok. Böyle şeyleri yalnızca amatör doktorlar söyler. Hastalarımızın kaburgaları kendiliğinden büyüyecekler. Aynı zamanda ciğerleri de kendiliğinden yerine gelecek onlar. Siz günde üç defa göğsü sulayın yeterli. Şimdi kalbe ulaşmak için mideden de kurtulmamız gerekiyor. Şimdi mideden kurtulmak için bana bir neşter lazım. Neşteri verin. Evet. Ee, bu bir neşter mi bilmiyorum ama hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Aha tamam. Mideden kurtulduk. Evet, mideyi de atalım. Evet, şimdi ustaca bir hamleyle kalbi oradan almam gerekiyor. Ustaca. Hadi kardeşim, ne güçlü kalp damarların varmış. Zaten kalbin dandik. Bunu buradan almamız lazım bizim ya. Evet, kalbi aldık. Eski kalbi atalım. Artık işimize yaramaz. Hemen buradan yeni kalbimizi alalım. Mua! Maşallah, mis gibi Nusret gibi bırakıyoruz. Oldu mu lan? Oldu mu? Lan hadi çalış. Hadi. Aha tamam. Evet, gördüğünüz üzere ben tıp akademisinde de bütün derslerimden A alırdım. Gördüğünüz üzere bundan da A aldım. Kan bile kaybetmeden harika bir ameliyat oldu. Ee, bu arada Muhittin Bey'in ayak orta parmağı biraz uzun. Muhittin Bey gelirseniz plastik cerrahideki arkadaşlarımız size o konuyla ilgili de yardımcı olurlar. Şimdi ben hiç vakit kaybetmeden sıradaki hastama gideceğim. Çünkü hasta beklemez. Hasta bekler ama hastalık beklemez. Hemen iyileştirmemiz lazım. Şimdi ameliyathanemizde, ameliyathane dediğimde ambulans, ambulansla yapıyoruz ameliyatları. Gidelim ve hastamızın böbreklerini iyileştirelim. Şimdi beyefendi, beyefendi sakin olun. Sakin olun beyefendi. Bakın gördüğünüz üzere bu hastamızın ayak orta parmağı uzun değil. Bir öncekininki uzundu. Ben öyle küçük detayları fark ederim işte. Şimdi burada hastamızın böbreklerine ulaşmamız gerekiyor. Onun için bağırsakları alacağız. Şimdi bağırsaklar yanlış keserseniz çok kötü kokar. Bunu ben daha önce söylemiştim derslerimde. Tıp öğrencilerine anlattım. O yüzden sakin ve yavaşça şuradan bir tane kesiyorsunuz. Dikkatli bir şekilde kesin. Hasta kan kaybından ölmesin. Şimdi bu ince bağırsağın bir tane daha yeri olması lazım. O da mide ile birleştiği yerdir. Hemen oradan da kestik mi ince bağırsağı aldık. Evet, bunları köşeye koyalım. Bunlarla kokoreç yapmayacağız tabii ki de. Biz, biz yamyam değiliz. Biz cani değiliz. Bunlar burada dursun. Lan durun şurada durun.
Lan gitmeyin. Otobüs hareket ediyor. Bu düğmeler ne işe yarıyor? İşe yaramıyormuş. Bu düğme ne işe yarıyor? Aa, ne oldu? Ulan hastanın yaşam destek ünitesini kap- Sorun yok. Sorun yok. E, hata yapmadığımız sürece hasta kan kaybetmeyecek. Sorun yok Necati abi, bas gaza. Bas gaza, götür bizi hastaneye. Gerek bile kalmayacak. Ben şimdi şuracıkta iyileştireceğim bunu. Şöyle kalın bağırsağını da alalım şunun. Şuradan kestik mi? Tamam, çekin şunu. Evet, mide mide mideyi mideyi de almamız lazım galiba. Mide bizim görüşümüzü kapatıyor abi. Ne oluyor? Necati abi düzgün sür şu arabayı. Burada hastayla uğraşıyorum ben. Şimdi e, her zaman bu şekilde matkabınız olamayabilir. O yüzden ben size matkap yokken nasıl kaburgaları kıracağınızı öğreteceğim. Çekicinizi alacaksınız. Tamam mı? Sonra hafif hafif sert vurmayın. Sert vurmayın, adamın kaburgalarını kırarsınız yanlışlıkla. Zaten kaburgayı kırmıyor muyuz demeyin. Kırmıyoruz. Şu an operasyon yapıyoruz. Biz buna operasyon deriz. Evet, kaburgayı ayırdık. Şimdi de hemen oradan mideyi almamız gerekiyor. Çünkü çünkü böbreklerimizin önünde. Tamam. Evet, güzel. Çalışacağımız alanı açtık. Hemen böbrekleri buradan alıyoruz. Böbrekler maşallah havada uçuyorlar. Necati abi nasıl sürüyorsan arabayı. Şimdi burada bir yerde bizim yeni böbrekler nerede? Lan hastaya takacağım böbrekler nerede? Burada mı? Lan burada kalp falan var. Lan böbrekler yok. Allah Allah. Evet, e, galiba galiba böbreklerimiz aa buradaymış, tamam. E, beyefendi, sizin böbrekleri yere düşürdük. Siz ailenize son, kusura bakmayın. Vallahi ailenize son mesajınızı iletiyorum. Şaka yaptım, şaka yaptım. Her daim ben hastalarımı kurtarırım. Gerekirse yerden alırım. Şöyle üstünüze, üstünüze süreceksiniz. Temizleyeceksiniz. Tamam. Şimdi şunu şuraya koyduk mu? Bunu da buraya koyduk mu? İşte bu. İşte bu. C aldık. C almamızın sebebi ben değilim. Necati abi bu arabayı manyak gibi sürdüğü için C aldık. Ama hiçbir sıkıntı yok onun dışında. Bu hastamızı da ailesine kavuşturduk. Şimdi, şimdi hemen sıradaki ambulansa gidelim. Bir beyin ameliyatı. Şimdi ambulansta beyin ameliyatı yapacağız. Göz ameliyatı yapacağız. Diş ameliyatı yapacağız. Sonra da uzay açılacak. Uzayda da muhtemelen uzaylıyı iyileştireceğiz. Öyle bir şeyler vardı ama biz hiç hız kaybetmeden bak bu işi otuz yıldır yapıyorum. otuz yıldır doktorum adeta. Yani o kadar hızlı yapıyorum ki ben bile kendime şaşırıyorum bazen. Evet. Evet beyefendi. Parmağımı takip edin. Parmağımı takip edin. Bakın takip edemiyor. Neden? Çünkü anestezi verdik. Şimdi hemen şu dönen ne ne bu adını bilmediğim şeyi biliyorsanız yoruma yazın. Bununla kafayı alacağız şuradan şimdi. Öyle kelime oyunları yapmayın sakın bana. Evet şöyle beyne ulaşmam gerekiyor. Beyne ulaşmak için mecbur kafatasını çıkaracağız. Sonra geri takarız, hiç merak etmeyin. Bunu da ciğerleri suladığımız gibi hemen şöyle. Bakın sakın fazla bastırmıyorsunuz. Elinizdeki alet beyne bir girerse yani söylemek bile istemiyorum neler olacağını. Çok korkunç şeyler olabilir. Heh tamam, başını aldık. Allah, beyin çıktı. Sakin olun. Sakin olun. Bu beyne ihtiyacımız yok. Yeni beyne cam girecek, yeni beyne. Neyse sorun yok. Bir hemşiremiz falan yok ki bize yardım etsin. Hemen şuradan. Eski beyin bay bay.
Bay bay beyin. Bak gidiyor. Gidiyor, düşecek şimdi. Düşecek. Düşüyor. Düş. Hoşça kal beyin. Hemen adamın kafasının içindeki kırıkları temizleyelim. Bu arada bu adamın beyinciği yok lan. İşte dengesiz bir adamdı bu. O yüzden hani neden dengesiz bir adam oldu şimdi anlaşıldı. Hemen şu yeni beynimizi alalım abi. Ver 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 yeni beyni ver. Ver yeni beyni ha. Ha tamam. Ha tamam, al bakalım. İnşallah yere düşürmem bunu. Al bakalım. İşte bu. Verdiniz mi? Neden B verdiniz? Ben A hak eden bir doktorum ama bana B verdiler. Bunlar ne lan? Oğlum burada pirit var lan. Pirit mi bu? Vallahi pirit var. Bunlar ne? Şırıngalarını öğren. Britanya diski dört, beş. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları şuraya takabilir miyim? Ha? Çıkarın bakayım şunu. Bu bana ne öğretecek? Britanya bin dokuz yüz seksen sekiz. Ne olmuş Britanya'da bin dokuz yüz seksen sekizde? Evet, hastanın gözlüklerini kesmemizi söylüyor. Abi biz bunları biliyoruz. Sen kime öğretiyorsun ya? Bu ne lan burada? Dünyalar Adrift bölüm bir gökyüzünden hikayeler. Böyle şeylere ihtiyacım yok benim. Bakın burada bir tane bu arada uzaylı kafası var, görüyor musunuz? Bunu daha sonra kullanacağız çünkü uzaylıları da ameliyat edeceğim. Şimdi geldik göz ameliyatına. Hastamızın güzelim gözlerini bir bayram ettirelim. Bir ameliyat edelim şu adamı. Evet, her zaman aynı ameliyathane, her zaman aynı yerdeyiz. Bak buna bir daha bastığım zaman yine kırılmayacak değil mi? Allah kahretsin. Ya bu bu ne biçim bir ambulans? Tamir ettirin şunları. Neyse, sorun yok. Sorun yok. Ee, alın ilaç için. Heh, bunu size hap getirdim. Açın ağzınızı. Heh. Tamam, şimdi bu adamın göz ameliyatı yapıyorduk değil mi? Ne yapacağız? O zaman önce şunları bir keselim. Az önceki slayttan öğrenmiştik bunu. Şuradan kestik. Kestik mi? Ha vallahi kestim. Bir tane de şuradan kestik mi? Hadi. Hadi. Ha tamam. Merhaba beyefendi. Şşt, beni takip edin. Göz, bak, şşt, parmağımı takip et. Parmağımı takip edin. Beyefendi parmağımı takip etsenize, burada sizinle konuşuyorum. Bana bak. Neyse, bu adamın e, bir şekilde gözlerini çıkarmamız lazım. Hemen kalem vasıtasıyla. Niye olmuyor? Bizim zamanımızda biz böyle yapardık bunu ya. Neşteri verin bakayım. Aha vallahi soktum gözüne. Çıkart bakayım o gözü. Çıkar. İşte bu. Tamam, şimdi sırada diğerinde. Onu da çıkar. Çıkar oğlum. Çıkar. Çıkar. Tamam. Şimdi ustaca ufak hareketlerle tak. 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 Hadi lan hadi hadi hadi. Rezil ediyorsun beni. Ha. Tamam, gözleri çıkarttık. Şimdi bu adama geleceği bile gösterecek ona gözler vereceğim. Mesela bu emoji gülen surat gözü. Lan az daha göz düşüyor. Lan göz düşüyor. Oğlum tak, alsana gözü sana. Lan gidiyor göz. Gözü verin. Oğlum göz gitti mecburen, şimdi seni mavi gözlü yapacağım ya. Aa bu ne? Burada bir şey var. Şunu verin, şunu verin. Bunu merak ettim. Aa bu da gülen surat. Al bakayım bunu. Güzel. Ee, sana bir tane de kamera vereyim. Al kamera göz.
Şu meşhur kamera göz bu demek.
Kamera gözlü ol. Ah! Adamın <laughs> kafasına girdi. <laughs> Tamam tamam, fazla ses çıkartmayın. Şunu da takalım. Kardeşim sen bu gözleri niye almıyorsun? Al, burada senin için uğraşıyoruz. Al sana.
Kaçıncı göz birader? Al şunu. Heh. Evet, buna da D verdiler. Ben yönetim tarafından yıldırılmaya çalışıldığımı düşünüyorum. Bütün hastalarım benden çok memnun. Hepsi harika hayatlar yaşıyorlar. Kıskanmayın. Evet. Ambulanstaki son ameliyatımız diş operasyonu. Başlayalım abi diş operasyonuna. Yollayın gelsin yakışıklıya. Ne haber yakışıklı? Abi şu hastaların ağzını burnunu niye kapatıyorsunuz? Zaten ben burada açacağım yani. <clears throat> Çekil bakayım. Heh. Bakayım senin dişlerine. Bak bak bak. Bak otuz sekiz yaşına gelmişsin. Hayatında bir kere dişlerini fırçalamamışsın belli. Gözündekini de çıkarabiliyor muyuz senin? Çıkaramıyoruz. Neyse şimdi o dişleri bir şekilde oradan çıkartmamız lazım. Şimdi sen çok kan kaybediyorsun. Hiç sevmedim bu durumu. Sana şöyle adrenalin iğnesi yapalım. Al bakalım. Tamam, bunu kendime yapsam ne olur? Ah, ne oldu? Ne oluyor? Lan! <laughs> Başım dönüyor. Hadi bu ameliyatı böyle yapalım. Beyefendi merak etmeyin, ben ameliyatlarımı her zaman ayık çıkarım. Şimdi bu çekiç değil mi bu çekiç? Evet. Çekiçle bu şekilde. Aa. <laughs> Hastaya bir şeyler oldu. <laughs> Ne? Ee, talihsiz bir ameliyattı. Biz elimizden geleni yaptık. Ama merak etmeyin, bu seferki hastamıza çok iyi bakacağım. Evet, aç bakayım ağzına evladım. Kaç yaşındasın sen? Ha? Kaç yaşındasın sen? Hah. Bakın mikro vuruşlar yapıyorum. Sadece çürük dişlere vuruyorum. Kardeşim kafanı oynatma. Oynatma kafanı. Oynatma. Ne oldu? Ya ne oldu? Ben küçücük vuruyordum adamı. Bundan da ölüyorsa ölsün zaten. Ne tatlı canın varmış birader senin ya. Hafif hafif vuracağım, sakın öleyim deme, tamam mı? Çat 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 çat. Hah. Ulan kanının yarısını kaybettin sen. İki tane dişe vurduk alt tarafı ya. Dur kıpırdama. Hah tamam, ne kadar kanın kaldı? Oğlum sen ne kadar tatlı canlıymışsın. Tamam, ben şimdi senin bütün dişlerini almayı planlıyordum ama yapacak bir şey yok. Şimdi sana sana ne versek acaba? Senin diş var mı diş? Aha. Burada mı dişler? Vallahi buradalar. Şunları dökün bakayım. Ee, bunlar normal dişler. Ha burada da şey var. Çekirdek var. Tuz, tuzlu ay çekirdeği. Al sana tuzlu ay çekirdeği takacağım. Alabilsem bir de elimle. Şöyle çeksem şuradan şunları. Var ya bak, her türlü durumda çözümü buluyorum. Felaket bir doktorum ben. Oğlum bunu alamıyorum elime ben. Nasıl alacağız? Şununla mı alacağım? E nasıl alacağım ben bunu? Oğlum versenize dişi. Lan bu adama benim bunları takmam lazım. Lan dişi verin. Beyefendi vallahi dişler hazır da alamıyorum ki. Cımbız var mı? Cımbızla alalım. Aha cımbız. Bu cımbız işe yarıyor mudur ki? Şimdi kesin çalışmıyordur bu. Verin bakayım dişi. Aa vallahi al oğlum. Gel bakalım, bu bir. Güzel. Bu iki. Harika. Bu üç. Sana var ya, herkesin hayalindeki gülümsemeyi veriyorum şu an sana. Aç bakayım ağzını iyice. Ha, bu dört. Ha, bak en güzellerini seçtim sana. En güzel dişleri seçtim. En kocaman, en beyaz gülümsemeler senin olsun. Ha, daha, daha istiyor mu? Bir tane daha istiyorsun ha. Al sana şöyle bir tane daha vereyim. Ha, büyüğünden. Büyüğünden sen seversin. Sen seversin. İşte bu. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim benim. Bu balonlar patlıyor mu?
Patlıyormuş. <laughs> Evet, tebrik ederim. Umarım bundan sonra dişlerine daha iyi bakarsın. Öyle fazla şeker yeme. Sonra gelirsin gene. Şöyle bütün dişlerini sökerim, tamam mı? Tamam mı koçum benim? Ha, bak ameliyat bitti diye ölmüyorsun. Ölmüyorsan ben senin bütün dişlerini alırım bak. Bak. <laughs> Harbiden ölmüyor ameliyat bitti diye. Tamam. Böyle çok daha yakışıklı oldun. Hadi git selam söyle bütün ailene. Hepsini yolla, biz de yaptırsınlar dişlerini. Evet, ana menüye bir dönelim bakalım. Evet, normal ameliyathanede hastalarımızı iyileştirdik. Ambulansta iyileştirdik. Şimdi uzaya gitmemiz lazım ama neden gidemiyoruz? Şu an uzaya gidebiliyor olmam lazım benim. Acaba uzaylıların dikkatini çekecek bir şey mi yapmam lazım? Bunlar ne? Ne bu? Ambulans. Bu da ameliyat. Bunları nereye takacağım ki ben? Bunları takacak yerim yok. Kaset... Aa, burada bir şey var. Açın bakayım şunu. Açın lan şunu. Heh. Takıyorum. Aa, vallahi taktım. Ne oldu? Düğmesine basayım. Ama bir şey olmuyor. Aa, bir şey oldu. Aa, ne oluyor? Telefon çalıyor. Kim arıyor? Alo? Uyanın diyor. Ne diyorsun abicim, sen kimi aradın? Ne oldu lan? Abi uzaylılar mı kaçıracak beni? Böyle bir şey olabilir mi ya? Oha, bu ne? Soru işaretli disk geldi. Oo, yok artık. Takayım bakayım bu ne olacak? Takıyorum. Aha, girdi. Ne oluyor? Senin performansını izliyorduk. Doktorluk yeteneklerin kayda değer. Gelip bize yardım edeceksin dedi. Yok artık. Size söylemiştim harika bir doktor olduğumu. Aha. Aha. Uzaydayız. <laughs> Dünya. Oğlum benim ev nerede? Nerede? Türkiye nerede? Türkiye'yi bulalım. Türkiye nerede? Kafamı çıkarabilir miyim buradan? Ha vallahi çıkarttım. Türkiye nerede? Neresi burası? Neyse burası burası karıştı. Abi bu, bu, bu ne? Her şey uçuyor. Kardeşim hiç merak etme, ben şimdi... Abi çok iyi ya. Yer çekimsiz ortam. Havada bırakıyorum, havada kalıyor. Tamam şimdi. Hemen çekicimizi alıp şöyle bir girişelim. Kaburgalara klasik. Şimdi bu ameliyatı burada yapacağım. Bir sonraki ameliyatı artık sonraki bölüme bırakacağım. Ha, şöyle çatır çutur girişeceğim sana. Şimdi çıkart bakayım şu ciğerleri. Sorun yok zaten havada kalıyorlar bak. Uçuyorlar gidiyorlar. Ama çok ses çıktı ya. Sorun değil. Biz bu ameliyatı defalarca yaptık. Şimdi kalbimiz burada mı? Kapatın abi, kalp açılmasın. Kalp açılma kalp. Neyse kal orada. Ee, bıçaklarımın hepsi gitti ya. Ben şimdi oraya nasıl gideyim? Verin bakayım şunu. Alamıyorum ki. Aha aldım. Oh, vallahi aldım. <laughs> Tamam. Merak etme. Merak etme, seni iyileştireceğim. Ben dünyada da yerçekimsiz ortamlarda bulundum. Nasıl bulunduğumu sorma. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum bir alarm alarm çaldı ama. Ha, dünyanın öbür tarafına geldik. Türkiye burada mı? Yok, burası okyanus. Burası ne okyanusu? Hadi bilen yoruma yazsın. Geçen bir videoda bu ne hayvanı dedim. Herkes dağ aslanı bilmem ne işte Latince ismi şudur falan diye bilmiş, helal olsun size. Oğlum hasta ölecek. Hadi kan- kanamadan ölecek hasta. Hadi. Hadi bana güveniyorlar. Özel kuvvetler bana güveniyor. Allah kahretsin, adam ölüyor. Özür dilerim. İstifa ediyorum. İstifa ediyorum. <laughs> Bunu çevirsem ne olur, kaçabilir miyim? Aa, bu yer çekimini değiştiriyormuş. Tamam. Tamam, bir sonraki bölümde. Tamam, sorun değil.
Evet, e, şu an anladık ki ana menüye bir geri dönelim. <laughs> Artık uzayda kalp, böbrek, beyin, göz ve diş ameliyatı yapabiliyoruz. Ve ondan sonra en son bu yıldızlı olan kısımda da bildiğiniz bir uzaylıyı tedavi edeceğiz abi. O yüzden videoyu sevdiyseniz ve doktorluğum, bak şahane bir doktorum biliyorum. Doktorluğa devam etmemi istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenin ve yoruma devam et yazın. Sonra da gideceğiz ve bu yer çekimsiz ortamdaki abimizi iyileştireceğiz ve en sonunda gidip uzaylıları tedavi edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.